Kız o kafayı içeri sok kız. Anam zaten kuş kadar beyni var, o da uçup gidecek şimdi göreyim.
Anne. Ben aşık oldum.
İyi yedin. Başın göğe erdi mi bari?
Ya anne. Ya gidemedim işte, ne yapayım?
Cehennemin dibini yap. Vallahi. Kız kızım aşk karın doyuruyor mu kız? Ha? Bak bak. Ben babaya aşık oldum da ne oldu?
Ne oldu?
Ne olacak? İki tane mal oldu. Ha biri içeride, biri de burada. Mal bakımından çok zengin bir aileyiz canım. Maşallahımız var. Yok anam yok. Vallahi geri zekalı bu. Hastanede mi karşılanacak? Salak.
Fatih. Sen niye bana böyle yavru köpek gibi bakıyorsun ya?
Gelen giden olmadı. Takip edilmediniz değil mi?
Hayır enişte. Ben de bir şey görmedim. Seni takip ettiler mi?
Beni kimse takip edemez.
Bizi fark etmemiştir. Baba.
Aa, Reis baba.
Damat. Çıkar beni buradan bakayım haydi.
Ne oldu? Derine mi düştün?
Her şeyin bir açıklaması var. Yani ben...
Hayatımda ilk kez annemin bir fotoğrafını görüyorum. Fatih.
Zeynep ben... Öz...
Baksana.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu kim lan?
Annem.
Ha evet. Yani ne gençmiş. Gencecikmiş.
Karnınız aç mı? Bir şeyler hazırlamamı ister misiniz?
Yok biz oğlumuzu yiyeceğiz. Ve bunu bile bile Zeynep'ten saklamak zorunda kaldım. Şimdi sizden tek ricam. Bakın lütfen bunu söylemeyin çünkü Zeynep beni terk eder. Allah'ım affet beni. Annem arkada mı?
Ben elma yiyorum, sen evlendikten sonra ayvayı yiyeceksin.
Ya ne yaptınız kadın eşyalarına?
Toplayın çabuk toplayın kot kafalı. Allah akıl vermemiş.
Yeni gelinsin sen, son sürüm. Update, upgrade. Adam gelin.